Evet Kemal Bey, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında AHEF Aile Hekimliği Çalıştayı düzenliyorsunuz. Bu çalıştayın maksadı nedir? Bize kısaca açıklar mısınız?
Şimdi öncelikle bu çalıştaya emek veren Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu'nun kıymetli yönetim kurulu üyelerine teşekkür ederim. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında aile hekimliğini konuşuyor olmak bizim için oldukça önemli. Bugün bu çalıştaya katılan Türk Tabipler Birliği, Hekim Birliği Sendikası, Birliklerin Çınar Sendikası, A H S E M, Hekimsen ve Türkiye Aile Hekimleri Uzmanlık Derneği'nin burada ortak bir dili konuşuyor olması, Cumhuriyet'in ikinci yılında Türkiye'de aile hekimliği uygulamasını daha ileri taşıyacak olmamız bizim için büyük bir heyecan verici.
Teşekkür ederiz. Peki bundan sonra sırada ne var? AHEF olarak hep ilkleri gerçekleştiriyorsunuz. Bundan sonraki hedefiniz nedir?
Bundan sonraki hedefimiz seksen beş milyon vatandaşımıza nitelikli bir aile hekimliği hizmeti sunmaktır.
Teşekkür ederiz Kemal Bey. Aile hekimliği camiasına katmış olduğunuz önemli değerlerden dolayı sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.